Arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bayram arkadaşlar. Biz bugün Null's Brawl Stars'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ikinci bölümündeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Colette'imiz de burada.
Oh, one for the collection.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi Mortis'le oynayacağız. Bakalım ne yapacağız. Savaş topunda arkadaşlar bugün. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. O iki şeyin arkadaşlar, onlarda var. İki tane neydi efsane var ki bizde de bir tane efsane. Bir tane daha Mortis var. Ya Wi-Fi ya Wi-Fi şeyine en nefret ettiğim ya. Arkadaşlar, siz de nefret ediyorsanız aşağıda like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumlardan hangi sizde Null's Brawl Stars var mı arkadaşlar? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Allah. Allah. Aa, ne oldu bana? Yuso. Yuso. Öldürdü beni. Maskeli Spike'lar. Topik Yeti'den Nina. Uf, o çok güzel bir arkadaşlar. Attara'nın şeyi burada da Nita'nın arkadaşlar. <laughs> Oha. Hop. <laughs> Arkadaşlar, şimdi Nani ile oynayalım. Arkadaşlar, güncellemede gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eskiden arkadaşlar bunu geldiğinde arkadaşlar ulti attığınızda Nani'nin pip böyle gözüküyordu arkadaşlar. Bunu değiştirdiler. Bu da gözüken pip arkadaşlar, artık öyle oldu. Evet, başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, tekrar başlıyoruz. Aha. Onlar da arkadaşlar Colette var. Aha. Piper'da arkadaşlar fena diyebilirim. Şekerci şey zenci. Kendi kaleme atamam arkadaşlar, biliyorsunuz. Aa bak bu senin. Ah, gönder arkadaşlar. Kaptım. Ah. Ay hayır hayır hayır. Hayır. Ya üf. Olmadı ya. Hadi bizimkiler gol atın hadi. Ha, ultisini iyi kullanamasınlar diye galiba. Ben de arkadaşımın arkasından geliyorum. Tekrar ışınlandım.
Allah'ım, Mortis tam gol atıyordu arkadaşlar. Fena gol atacaktı. Üf. Buradan geliyordu galiba. Hadi. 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 Bam.
That was not my intention. I've come to circus.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ay ay ay. Olsun arkadaşlar. Ben de şey uçarak geleceğim oraya. Uçarak derken arkadaşlar. Vallahi yok, ben de öldüm. Öldüm Allah'ım. Arkadaşlar 0-0'a gidiyoruz. Uzatma, hiç kimse gol atamazsak arkadaşlar şey olacak dost kısaltmalara. Sonra arkadaşlar orada da kazanamazsak beraberlik olacak. Hadi ulti. Yes. <laughs> Arkadaşlar Piper yardım etti resmen. Deneyeyim arkadaşlar. Kazandık zaten. Şarkı da var. Evet. Nani ile de oynadık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyoruz kimle oynayacağız. Biliyoruz kimle. Bakın. Size arkadaşlar kostümleri göstermiştim öbürkü bölümde. Evet arkadaşlar, şimdi Gale alacağım arkadaşlar. Bu yıldız gücü de var. Bakalım. Golü var arkadaşlar. Altı arkadaş burada var. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi böyle yüzlük kulüpteyiz. Türkler de var arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar başladık. 3 tane arkadaşlar. Şey neydi? Mortis. Bir de arkadaşlar bizde 2 tane Mortis. Yuh. Yuh amına.
You showed 'em, Gale. You showed 'em all.
Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar ben de Mortis alsaydım herkes Mortis olurdu ya. Yuh. Bu ne ya? Bu kadar Mortis.
Rest for the wicked.
Tek ben Gale almışım. Rev.
Hey!
Hey hey.
That's smart.
Yeah. Heh, artık arkadaşlar. O kadar çok Mortis ne la? 1, 2, 3, 4, 5 Mortis. Ben de alsaydım 6 6 Mortis olurduk. Ay Allah'ım.
Coming?
Ya ben
I believe you could.
Vallahi herkes o kadar kişi aldı ya, ben de alacağım ya. Allah. Allah Allah. Hoppa. Al. Arkadaşlar, neden böyle oldu ya? Hop bakalım, tekrar deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Infinite Night. Ya ne vuruyorsun ha? Yok arkadaşlar. Bunu almayacaktık ya. Allah, bunu almayacaktık. Abi. Japon ya da Çinli arkadaşlar, bilmiyorum. Çinlerde de öyle. Yes. Aferin sana. Gol attık arkadaşlar golümüzü. Ya. Mortis. Abi zaten herkes de var. Vuruyorum. Gol, yes. Gol daha attık arkadaşlar. Yok arkadaşlar, ben Nani ile oynayacağım ya.